Yanlış korkunç karakterler kafayı seçersen ölürsün oynayacağız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada 5 farklı karakterin kafası var. Hemen karakterleri tanıyalım. Görüyorsunuz burada Bebek Sonic var, Siren Kafa, Örümcek Adam, Shrek ve Huggy Wuggy. Aynen öyle. Biz tabii ki de Bebek Sonic kafasına gireceğiz arkadaşlar. Çünkü o daha tatlı ve daha sevimli. Ana oğlum gir haydi. Ana burası da neresi? Oha, yürüyen merdiven. Yürüyen merdiven mi? Ana nereye gidiyoruz la? Tutmayın beni ulan. Canım arkadaşım sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Ana o ne lan öyle? Ana! Aa, nereye düştük? Şuraya baksana. Oğlum sesini çıkartma. Orada bir koruma var.
O da ne lan öyle?
Mama çekil çekil görecekler. O suçluyu gördün mü la? Hapsin içinde bir tane de suçlu var. Oğlum gel beni takip et. Ana o ne lan öyle yaklaş diyor. Ana o ne lan? Aa, tuzağa düştük, kurtarın bizi. Oğlum bizi bizden başkası kurtaramaz. Ana o ne lan öyle? Minigun çıktı lan. Oha buradan da değişik bir şey çıktı. Ne anahtar mı? Ana anahtar. Yoksa bu kapının anahtarı mı la bu? Bir açsana. Açtım. Ana harbiden buranın anahtarıymış. Ne var la başka? Uhu ben buradan minigun buldum la. Aferin la sana. Haydi şimdi şu kapıyı da açalım. Ana bekle açılıyor. Ana ne oluyor la?
Sizin burada ne işiniz var?
Hemen suçluyu serbest bırak yoksa kafanı ateş ederim. Kurtarın beni imdat, benim suçum yok. Suçu yokmuş, çıkartsana lan onu.
O suçlu.
Ana gitti la. Saldıracaktı sana baba, o yüzden vurdum. Aferin oğlum sana, beni korumak istedin. Ana o ne lan öyle bir sürü elmas çıktı. Ana şalter, suçlu özgürsün artık. Size vereceklerim var. Ne vereceksin la? Ana o ne la, düğme, kazma, benzin mi? Ana bunları ne yapacağız la? Kullanırsınız abi, ihtiyacınız olur. İyi sağ ol eyvallah. Oğlum şimdi düğmeyi koyuyorum buraya. Çekil ben basacağım. Ana eski yere döndük.
Yo, burası eski yer değil oğlum. Demin bak buradan düştüydük ya, şimdi karşıya geçmişiz. Araba yarışı ilk karşıya vuran kazanır. Hadi oğlum atla arabana. Haydi ben gider. Önce ben basacağım. Hayır ben basacağım. Ana çekildi, anda bastım valla. İnanılmaz. La bu elması ne yapacağız la? Gelin burada bir kapı var. Allah dikkat et. Aa! Aa! O ne de öyle, burası iyice aşağı iniyor oğlum, dikkatli ol. Ana burada tahta kılıçlar var. Ana sandıkları gördün mü la? Tahta kılıcını al. Oğlum sen sağdan git, ben de soldan gideceğim. Ana bir çekil la. Bakalım arkadaşlar sandıkların içine ne çıkacak la? Anda sandık, o ne la öyle, vallahi silahlar çıktı. Bana da silah çıktı.
Ana o ses ne la? Ana zombi baba küçük zombi.
Ana bebek Sonic. Oğlum aşağıya atla.
Aa, görürsünüz siz. Yok edeceğim sizi.
Saldır baba. Ana bebek Sonic, hayır bu olamaz.
Aa, gününüzü göreceksiniz.
Ana bebek Sonic yok oldu la. Ana çekil buradan, bir tane düğme çıktı arkadaşlar. Şimdi bu düğmeyi nereye koyacağız ki? Ana burada bir farklı bir taş var. Ana dışarıya çıktık la. Bebek Sonic bize niye saldırdı baba? Ne bileyim oğlum la. Neyse ki canımızı valla kurtardık ondan. Şimdi ise arkadaşlar siren kafanın kafasına gireceğiz. Oğlum haydi. Aha da valla girdim. O ne la? Gene yaklaş diyor. Ama ben yaklaşmak istemiyorum ha.
Hoş geldiniz evlatlarım, hoş geldiniz.
Ona güvenmeyin, o yalancı. Bana güvenin bana. Ana Nuri'yle burada kime güveneceğiz biz? Oğlum şuna baksana, burada 3 farklı kapı var. 3 numara, 2 numara, 1 numara.
Evlatlarım bana güvenin, bir numarayı seçin.
Bana güvenin, 2'ye girin, 2. Hiçbirine güvenmeyin, 3'e girin. Hangisi doğru söylüyor baba? Ne bileyim oğlum. Arkadaşlar size de yoruma yazın. Hangi kapıya girelim? 1 diyenler 1 yazsın, 2 diyenler 2 yazsın, 3 diyenler de 3 yazsın. Yoruma yazın arkadaşlar, bunlar yalancı.
Evladım ben yalancı değilim. Girsene lan bire.
Anne abi 1 diyorlar, bir 2 diyorlar. Oğlum bunlara boş ver. Bence biz 2'ye girelim. Ana o ne lan? Aa, bu zehirli. Ana o zaman bir de birini deneyelim. Lan bu da zehirli. Aa! Bir de 3'ü deneyelim oğlum. Belki de 3 doğrudur. Ana bu da zehirli. Çık çık. O zaman 2 numaradaki şu parkuru yaparak geçeceğiz karşıya. Burada da bir yeşil kapı var. O ne lan öyle? Oha!
Ana bu bize zıplama desteği verdi arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdi buradan da buraya. Ana buradan da karşıya. Geldim ben de. Önce bunları iç mi? Ana sandıkta süt var oğlum, sütü iç. Ana kapkaranlık oldu lan, ne oluyor? Elektrik mi kesildi? Aa, ne oluyor? Ana elektrikler gene geldi. Burada 3 farklı kapı var oğlum, kapıları aç. Ana o ne öyle? Fırınların içine bak baba. Bakıyorum ya ama hiçbir şey yok. Ana buradan kazma çıktı la. Bu kazmayı ne yapacağımı bilmiyorum. Bir şey buldum mu oğlum? Hiçbir şey yok. Ana bir de ben buraya bakayım, belki bir şey vardır. Ana hiçbir şey yok mu? Aha da valla buradan kitap çıktı, ne yazıyor? 12.35 mi? Bu ne anlama geliyor la? Ben buradan düğme buldum. Ana ver bakayım. Şimdi buraya galiba koyacağım bu düğmeyi, bastım. İksirleri al ve iç mi? Oğlum o ne lan? Uaa, bunlar zehir. Ne zehiri la? Ana çeviklik iksiri. Bir de yavaşlık iksiri. Oğlum bu iksirleri bence hiç kullanmaya bile gerek yok. O ne? Burada gizli sandık var diyor. Nerede de bu gizli sandık? Çıkın karşımıza. Ana etrafa bak oğlum. Buralarda bir yerdedir ha. Vallahi buldum billahi buldum. İçinden merdiven çıktı. Ha, galiba bu boşluğu dolduracağız. Gel oğlum takip et. Düzgün koysana baba. Koyuyorum ya işte, daha ne yapayım? Ana lazerlere dikkat et. Buradan da böyle, buradan da şöyle. Ha. Düğmeyi bul, kırmızı bloğun üstüne mi koy? Ana neler yazıyorlar burada? Nerede ki düğme? Bulacağız oğlum işte şu cevherlerin içine bak, şu çalışma masanın içine bak, buralarda bir yerde olmalı ama. Anda bak burada bir tane sandık çıktı. Anda vallahi düğmeyi de buldum, yaşasın. Çok kolay oldu. Evet şimdi düğmeye bastım.
Sizin burada ne işiniz var? Benim kafama nasıl girersiniz?
Sandığı aç baba. Ana ateş silah.
Bunu siz istediniz. Ha, yok edeceğim sizi.
Ana siren kafa. Usluca dursana da yerinde. Bak canını acıtmayacağız. Karlı olduğun yerde.
Aa, sizi var ya sizi mahvettim şimdi.
Oğlum kaçmasına izin verme. Kaçamayacak.
Hayır. Aa, bu olamaz.
Ana oğlum onu yok etmek üzereyiz.
Hayır.
Siyah kafayı yok ettik. Evet, hadi oğlum çıkalım buradan. Oh be, kurtulduk. Şu silahı da atayım şuraya. Şimdi ise örümcek adamın kafasına gireceğiz. Anda girdim. Gizli geçidimi bul. Hani nerede de gizli geçit? Oğlum şuralara iyi bir bak. Ana gizli geçit buradan çıktı. O ne la? Burada da bir boşluk var ha. Aa, açsana kapıyı baba. Ana karşıya ulaşmamız gerek oğlum. Bas şuna. Ana o ne lan? Ulan aşağıda bir boşluk vardı, gördün mü? Boşluk mu, bir çekil kenara. Ana o ne la? Uha! Vay babayın kemiği, şuraya baksanız arkadaşlar, burada bir futbol sahası gibi bir şey var ama top yok, neyse boş verin topu. Ana örümcek adam burada mısın la? Lava dikkat et baba. Sahteymiş bu. O ne la öyle? Geldim.
Sizin burada ne işiniz var? Zombi baba, küçük zombi, çıkın kafamın içinden.
Ana örümcek adam kal olduğun yerde.
Aa, sizi var ya sizi mahvettim şimdi. Dursanıza yerinizde.
Ana ne oluyor la oğlum, örümcek adam kaçmaya çalışıyor. Kaçırtmasana baba, kaçmasına izin verme.
Kaçacağım. Aa, beni durduramayacaksınız.
Ana o ne öyle karşıya vallahi uçtu. Lan dursana.
Hayır. Aa.
Baba örümcek adam niye bize saldırdı? Ne bileyim oğlum da galiba kafası zehirlenmiş olmalı. Yoksa örümcek adam bize hiç saldırır mı? Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda yanlış korkunç karakterler kafayı seçersen ölürsün oynadık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.